Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kanalda Mount & Blade Bannerlord'da Sasal'ın 175. bölümüne hoş geldiniz. Kaydediyoruz ve en son Akhisar Kalesi'ni aldık. Yeni tutunarım oldu. Ufak bir sorunumuz yok artık, tamam. Kameranın duruşu önce biraz tuhafıma gitti. Sonra ufak bir laglı olduğunu gördüm oyunun. 92 savunun az lan. Ki hoş bunu diyen ben de cimrilik yapıp sadece kaleden aldığım iki adamı bıraktım şehre. Aman kaleye. Neyse. Akhisar'ı aldık. Ve bölümün başlar başlamaz ufak bir ping oldu. Ya keşke şu Sanyon'u desem git şu Korenia'yı al gel. Güzel olurdu. Neyse. O da şehrini kuşatacağım. Ondan sonrasına bakarız. Belki o kaleyi de ben kuşatırım. Ya <laughs> bakın bilin diye söylüyorum. Benim geldiğim şehre gelmek zorunda değilsiniz. Benim kuşattığım yeri kuşatmak zorunda değilsiniz. Gidin başka yerlere kuşatın. Git diğer kaleyi al. 4 silahı aktif ve ben bunu rezerve taşımayı unuttum. İyi halt yedim.
Yana. Atları daha fazla hasar tercih etmiş. Peki. Manyak mısınız siz? Asker mi kaybettim ben? Evet, 6 asker kaybetmişim. Bir dakika. Bu niye kırmızıya döndü? Ha, çünkü esir sayım fazla kaçıyor. 3 tane. Piyade. 2 tane atlı okçu ve 4 tane de piyade alacağım. Sen gel. Eksi 1. 2, 3 ve 4. Ve 0 eksiyle siz gelin. Ve böylece tamamdır. Yahu siz manyak mısınız? Niye Vlandia'ya da savaş açıyorsunuz? Bunu teklif eden kişinin ne demek istediğini merak ettim. Şu anda Vlandiyalılardan daha güçlüyüz. Savaşa gerek yok. Kuzey'le savaşıyoruz zaten. Aynen. Hele bir Kuzey'i al aşağı derim. Ondan sonra bakarız diğerlerine. Şu mancınıklar da ne tükenmek bilmezmiş ya. 3 mancınığı hala duruyor olduğu gibi.
No, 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 no. Yapacak bir şey yok. Nihai taktiği kullanacağız. Yoksa çok uzadı. Hala bitiremediler bir mancınık serisini ya. Kaledeki mancınıklar da mübarek ne mancınık, sürekli sürekli yenisini koyup duruyorlar. Bakın duvarlara değil mancınıklara. Hadi onu da kırın. Kırın. Ha şöyle ya. Allah Allah ya. Bu arada ben mancınıklara o kadar odaklandım ki farklı şeyler hiç dikkatimi çekmedi. Kargev'den Savatu'yu kaybettik. Kargev kim? Dalıyoruz. Savaştan sonra adam alacağım. Hazır. Akiser şurada mı acaba? Ya da şuradaki dağda mı? Bu çadırların suçu ne? Niye kenarda köşede bırakılmışlar?
Vay, 279 oldum yayda. Öylesine attığım bir okla bir kişi aldım ve yanlışlıkla bir tane ok fırlattım. Kalkanmış. Ben de zırh sandım yani. Şu adamın giydiği zırhtan sandım şu kalkanın ortasını. Atıyorum. Peki milim milim yükseltsem hala kalkana denk geliyor. Bitti. Yapacak bir şey yok. Yol verin, yol verin. Şimdi şunu tek elli moda alayım. Çünkü burada baltayı kullanamıyorum. Şuradaki hengamede. Ana kapının orası neresi la? Ana kapı burası. Bir çekil lan. Acıdı.
Yol açın. İki tane lejyoner olmuş. Neyse ki yenileri hazır. Vay arkadaş ya. Şu an hiç kimse kaçamadı ama 55'e de kaçış durumunda. Çocukları öylece ortada mı bıraktınız ya şunları? Yolu biliyorsun değil mi lan? Biliyorsundur diye seni takip ediyorum bak. Hepsi kaçtı ya. Kaleye geri çekildiler. Nerede o lejyonerler? Manivilonlardan koy kaç tane? Yok. 3 tane. 4 tane. Gerisi de arkan olsun. Hazırız. Balta kullanmak düşünüyorum. Ha, kapı varmış. Ben de diyorum nereye gidiyor bunlar? Ölüyorum lan ben. Kapı kapalı. Abo. Bana gene okçuluk düştü.
Gerisi sizde aslanlarım. Üst terasta kimseyi göremiyorum. Ufak bir lag giriyor. Girmiyor. Gitti. Bir bana ok atıyor. Nereden? Göremiyorum. Aşağıdan. Ve bizimkiler oraya sizin yanınıza geliyorlar. Ben buradan ufak bir... Aa, niye vuramıyorum lan? Aa, vurdum sonunda. Aa. Aa. İlginç. Neyse, bir şey demiyorum. Belki de ben atmayı beceremedim. O da olabilir. 8'ini ben indirdim zaten. Fiyanlar 13 indirmiş. Darkanlar 2 indirmiş. Manivelonlar da ikişer taneden 4 tane indirmişler. İyi. Şimdi benim 8 adama ihtiyacım var. Bu aldıklarımın hepsi şey olacak. Gidecek de. Şöyle yapalım. Aldım. Akıncı'nın altı. Siz de gelin. Yabancı durmayın öyle. Tamam. Esirlerden de Darkan gelmeyi kabul eder mi? Bir tane Darkan alacağım. Bir de mızraklı piyade alayım. Bitti. Şimdi çok bıraktık, bazılarını almak gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Değer bazından yüksek olanları geri ver. Ufak bir lagla hemen çözüverdik durumu. Tamam. Bitti. Evet. Merhamet göster diyoruz. Devam et diyorum. Envanteri açıyorum. Değil, envanteri değil. Orduya birliği açıyorum. 12 askerim seviye atlıyor.
Atlayın. Bitti. Bitti. Kaleye git. Garnizon yönet. İçeride 5 kişi var. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi Keşik gidecek. Keşik değil, Torgut gidecek. Çünkü bu istisnai olarak göndereyim. Şu ikisi gidiyor. Şunlar gidiyor. 2, tamam, 8 asker eksiği. Olması gerektiği sayıya geldi. Olması gereken sayıya geldi. Bu ikisi niye hiç seviye atlamadılar? Neyse. Bitti. Şimdi birliğimden, esirlerden adam toplayacağız gene. Ama ondan önce şuradan şeye bakacağım. 365. Odağı kendimde tutmak istiyorum. Çünkü ordu kapasitemi biraz daha arttırmak istiyorum. Bilmiyorum. Belki Danustika'yı kendime alırım. Hangisi daha karlı olur? Bilmem ki. Neyse. Bitti. Şimdi ilk ordu sayısını 360'a ayarlayacağım ve bunlar gelir mi bilmiyorum ama şunlardan alıyorum ben. Oh hayır, öyle değil. 8 birim aldım. Evet. Tamam. Şimdi envanteri aç. Hiçbir şey kalmış. Deveyi kitle. Savaş atını kitle. Hafif eğer ve şeritli deri eğeri gönder. Bakalım. Burada yok. Burada kilitli olmayanların hepsini gönder.
Gönder. Neler kalıyor? Kabile fırlatma bıçağı, çelik kalkan. Hı. Tamam. Çelik kalkanı bizden birine vereceğiz mi? Yok ya. Çelik kalkan da gönder. İstiflenmiş okları da gönder. Çünkü herkesin üstündeki oklardan son derece memnunum şu anda. Tamam. Gönder. Ve silahlar. Ben bunları eritmeye düşünüyorum. Bu yüzden eritmeye bekleteceğim. Gelen tecrübeyle gelişen askerlerim. Gelişiniz. Bitti. Tamam. Bu bölümde 22 dakika oldu böylece. Her bölümde gideceğim. Bir bölge, bir şehri, kaleyi alacağım ve çıkacağım. Kenti yönet. Buraya biraz para koyalım. Bununla birlikte su kemeri inşa ediliyor 3'e. Tahıl ambarı 3, meyve bahçesi 3, pazar yeri 2. Şöyle yapalım. Panayır alanını su kemerinden sonra atölye, sonra panayır alanı, pazar yeri, kuşatma kulesi. Yani kuşatma atölyesi. Bitti. Çıkmasaydım bir süre bekle. Amprele kuşatıyorlar. Şöyle yapıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. 175. bölümü kaçar gibi bitiriyorum çünkü Amprela'ya koşmam gerekiyor. Planda değişiklikler oldu, evet. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah Amprela'yı geçirmezler.